Deneye deneye işin en son noktasına ulaştık. En etkili cam silme tarifini veriyorum. En etkilisi. Hem camlarınız parlayacak hem de parmak izi falan hiçbir şey kalmayacak. Bir huni koyalım. Yarım çay bardağından biraz daha az bulaşık deterjanını içine döküyoruz. Yarım çay bardağı kadar bulaşık parlatıcısı döküyoruz. Yarım su bardağı kadar beyaz sirke. Bu su bardağı biraz büyük, daha küçük de olabilir. Böyle beyaz sirkemizi de döktük. Parmak izi bıraktırmayacak olan bebe şampuanı. Yani 2 damla kadar ayarlayacağız. Şöyle bir, evet biraz döktük. 2 damla kadar. Üzerini de ılık suyla tamamlıyoruz. Harika bir karışım oldu. Mükemmel. Camlarınızı, aynalarınızı pırıl pırıl yapabilirsiniz. Aynı zamanda parmak izi de bırakmaz. Bu tür paylaşımlar için beğenmeyi ve takip etmeyi de ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.